Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Esnaf Buluşması programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandırmışlardır. Zatı devletlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Günaydın. Hayırlı işler.
Gel bakayım meraklım, günaydın. Çayımız geldi ha? Aferin.
Bir şey sorabilir miyim?
Hele bir elindekini bırak. Otur. Sor bakayım.
Sevilen bir usta nasıl olunur?
Ha. Çok kolay. Gönüllere girerek. Dostu düşmanı ayırt etmek. Memleketi güven içinde yaşatmak için dış dünyanın sesini daha da dikkatli dinler. Başarmak, kalpleri kazanmak için sadece dinlemek yetmez. Bakmak, görmek, fark etmek de gerek.
Açın Sayın Başbakanım. Açın gönül bahçemizin kilidini.
Esnafın ve sanatkarın oturması, kalkması, selamlaşması, bakmasını, görmesini bilene, halden anlayana, yaradılana değer verene binlerce şey söyler.
Abdülkadir kardeşim de buraya güzel bir ayran yayığı getirdi ama içi boş.
Usta olmak zormuş.
Zordur. Zordur ama başarabileni esnaf baş üstünde tutar. Baş ustası yapar. Baş usta da esnafın iftarında, şehidin yasında, afetin ilk dakikasında milletinin arasında olur. Yüz yılı kapatıp yüz yıl açmak da baş tacı edilen baş ustalara nasip olur.
Allah'ım bizleri nefsine uyarak kötülük işleyenlerden eyleme. İşlerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Amin. Arkadaşlarım, bu esnaf duasını
Başusta olmak daha da zormuş.
Zordur ama kutsaldır. O yüzden esnaf duasını onunla okur. Torununa onun adını verir, duvarına onun resmini asar. Yüzyıllar boyu kalbinde taşır, her koşulda da bağrına basar.
Şimdi sizlere hitap etmek üzere Türkiye Esnaf Buluşma programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, konfederasyonlarımızın, federasyonlarımızın, birliklerimizin, odalarımızın kıymetli temsilcileri, aziz kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Yine sizlerin vasıtasıyla ülkemizin dört bir yanında her gün Bismillah diyerek ekmek teknesinin başına geçip her akşam Elhamdülillah diyerek evine dönen tüm kardeşlerimize muhabbetlerimi iletiyorum. Tabii dünyanın her yerinde esnaf vardır. Ama ülkemizin özellikle esnafı ve misyonu çok çok farklıdır. Biz Anadolu'nun kapılarını elbette ecdadın kılıcının gücü, yüreğinin cesaretiyle açtık. Ama Anadolu'yu asıl fethimiz her biri birer alperen olan esnaflarımızın gönül kapılarını açmasıyla oldu.
Gönülleri fethede fethede bu toprakları vatanımız haline getirdik. Sadece bununla kalmadık. Devletimizin omurgasını da esnaflarımızı merkeze alarak bina ettik. Yaşanan her kargaşa döneminden sağ salim çıkabilmemizi, kısa sürede toparlanıp yeniden ayağa kalkabilmemizi gizli gücümüz esnaflarımızın, ahilerimizin dirayetine ve gayretine borçluyuz. Bunun son örneğini on beş Temmuz'da gördük. Darbeci hainlere sokakları dar eden vatandaşlarımızdan önemli bir kısmı esnaflarımızdı. Sivil şehit ve gazilerimiz arasında da ilk sırayı esnaflarımız alıyor. O gece birileri atacakları sosyal medya mesajlarının tonunu ayarlamakla meşgulken bizim esnaflarımız ölüm kusan silahlara meydan okuyordu.